Haber 25'ten herkese mutlu günler diliyorum efendim. Sıcak bir gelişmeyle karşınızdayız. İsrail ordusu Katar'ın başkenti Doha'da düzenlediği saldırıda Hamas'ın üst düzey yöneticilerini hedef aldı. İsrail yöneticileri Hamas'a saldırı sırasında bir açıklama yaptı. 2023 yılında kendi topraklarında yapılan bir operasyon sonrası bir intikam yemin etmiştik. Onu alıyoruz açıklamasının hemen ardından saldırılar gerçekleştirildi. Ancak İsrail'in açıklamasının bir öncesinde ise dünyaca ünlü haber ajansı Reuters bir açıklama yaptı. Tüm haber bültenlerini durdurarak Katar'ın birçok bölgesinde bombalı saldırı yapıldı denildi. Açıklama şu ana kadar şöyle: Katar tarafından yapılan saldırıda yaralanma ve ölü sayısı bulunmamaktadır. İsrail ise saldırı sonrası hayatını kaybedenlerin olduğunu açıkladı ama saldırıyı neden, nasıl ve kimlere yaptığını tam olarak açıklamadı İsrail hükümeti. Şu anda beklediğimiz tek şey dünyadaki zaten İsrail'e karşı bakış açısı ortadayken bundan sonra neler ve nasıl yürütülecek? İsrail'in güvenilirliği nereye kadar devam edecek ya da İsrail bu istihbari bilgileri kimlerden ve nasıl alıyor şeklinde de sorulabilir. Efendim zaman çok kısa, akşama kadar tahmin ediyorum çok büyük bir açıklama yapılacağını düşünüyorum. Amerika'da saatler şu anda öğleden sonraya doğru geliyor. Tahmin ediyorum başbakan, oranın başkanı Donald Trump da bir açıklama yapacak. Çünkü geçtiğimiz günlerde İsrail Başbakanını herkesin önünde yalancı konumuna düşürmüştü ve ben oradaki ölen çocukların videolarını izledim. Sizler çok yalan söylüyorsunuz demişti. Bakalım belki Türkiye tarafından da bir açıklama gelecek ama son ve sıcak gelişme olarak Katar'da düzenlenen Hamas liderlerine düzenlenen saldırıda ölen ya da yaralanan olmadığı bildirildi efendim. Efendim habercilik bir konuyu farklı noktalarıyla ele alıp yaymak değil. Mesela İstanbul'un neresine giderseniz gidin, zengin ya da fakir bir kente fiyat pahalılığından herkes şikayetçi. Bebek'te, Beşiktaş'ta, Ortaköy'de ya da diğer taraflara geçelim. Taksim ve üstü ya da diğer taraf daha uzaklara gidelim, Beylikdüzü. Efendim bir pizza neredeyse 10 dolara geliyor. Evet, yanlış duymadınız. İstanbul'a bu yıl gidenler, özellikle Avrupa'da yaşayan insanlar İstanbul'a gittiği zaman bir pizzanın 10 dolar civarında satıldığını görmüştür. Yani 400 Türk lirası. Peki buna iş adamları tarafından bakalım mı? Yani çok zengin olan insanlardan, yatları katları olanlar. Onlarla sohbet ettiğimizde ise şunları söylüyorlar. Artık bizim için Paris, Katar, Doha, Katar'ın başkenti Doha ya da Abu Dhabi gibi ülkeler pahalı değil. Çünkü Allah razı olsun İstanbul'daki esnaf bizi her şeye hazırladı. Gelelim şimdi konuyu nereye bağlayacağım. Efendim yurt dışı çıkış harç pulu 1000 TL. Yani yaklaşık olarak ortalamasını söylüyorum 20 dolar. Efendim neredeyse taksiye indi bindi 130 lira.
Bunu gün içerisinde en az 3 kere yaptığımızda yaklaşık 500 TL para veriyoruz. Yani bazı haber sitelerinde %40 zam gördü diye anlatılan yurt dışı harç pulunun aslında dünya genelinde en ucuz harç pulu olduğunu bilmiyorlar. Ben burada hiç kimseyi övmüyor ya da hiç kimsenin yaptığı şeyi haklı bulmuyorum. Ancak haklının hakkı hakkıya verilmeli. 1000 TL gibi bir paranın yurt dışına çıkan birine çok fazla dokunmayacağını, dünya standartlarına baktığınız zaman birçok ülkeye giriş çıkışların en minimum fiyatının 40 dolar olduğunu unutmamak gerekir. Bu en başta Mısır olabilir ya da birkaç ülke daha size sayabilirim. En basit Suudi Arabistan'a bile gitmek istiyorsanız 120 dolar gibi bir vize parası vermeniz gerekiyor. Dolayısıyla efendim haberimiz bu. Yurt dışı çıkış harcı özellikle Türkiye'de yaşayanlar için söylüyorum %40 artırılarak 1000 TL yapıldı. Evet, dünyanın, Avrupa'nın gündeminde Fransa var. Fransa önemli bir bölge. Her zaman söylüyorum, iç karışıklığa müsait bir bölge. Çok fazla yabancı barındıran, içerisinde dinamikleri olan bir bölge, bir ülke Fransa. Bunu geçtiğimiz günlerde söylemiştik. Evet, başbakan yapılan güven oyu oylamasında güven oyu alamadı. Bunu tasarruf planları körüklediğini söyleniyor. Ancak Fransa'nın içine girdiğinizde Fransız vatandaşlarının özellikle gidişattan memnun olmadıkları ortaya çıkmıştı. Macron şu andaki başbakan olan Bayrou'nun istifasını isteyecek. Bakalım neler olacak? Belki Macron bu gidişatı düzeltebileceğine inanırsa Macron'a bir şans daha verebilir. Ancak bu Bayrout'a, özür dilerim. Bayrout'a bir şans daha verebilir ancak bu da Macron'un sonunu getirebilir. Bunun için önemli gelişmeler söz konusu ama unutmamak lazım. Bu haberimizin detayı bu değil. Detay bu. Macron gittiği her yerde bir takım sözler veriyor. Bu sözler uluslararası alanlarda geçerliliği olması gerekir ve altına da imza atıyor. Başbakan keza aynı öyle. Fransa Başbakanı. Dolayısıyla yarın değişebilecek bir hükümet ya da bir cumhurbaşkanı verilen sözlerin yerine gelmemesi anlamına da gelebilir. Biz bunları kabul etmiyoruz denilebilir, geri adım atılabilir. Dolayısıyla Fransa'nın başı özellikle Avrupa Birliği'nde büyük belada diyebiliriz. Efendim dün anlatmıştım, dinlemiştiniz belki. Dünyadaki birçok ülke liderleri ülkelerinde bulunan resmi tatilleri bazılarını, resmi tatillerin bazılarını ortadan kaldırmak, çalışma hayatına devam ettirmek istiyor. Bununla ilgili olarak bugün bir milletvekilimiz beni aradı. Haberi izlediğini ve hakikaten böyle bir plan yapmak istediğini de anlattı. Türkiye'de de çok fazla tatil, çok uzun metrajlı tatiller, çok fazla resmi tatillerin olduğunu söyledi. Bu resmi tatillerini ya bir gün kısaltalım ya da ortadan kaldıralım. İnsanlar çalışma hayatına devam etsin. Çünkü bir günlük, iki günlük hayatın durması ekonominin de durması anlamına, üretimin de durması anlamına geldiğini açıkladı. Umuyorum ülkemizde de eğer fazla görülen bir resmi tatil varsa ortadan kaldırılabilir. Ancak tabii bizim değerlerimiz var, bizim önceliklerimiz var. Bu değer ve önceliklerimizin sonrasında fazlası kaldırılabilir efendim.
Efendim az önce de söyledim, resmi tatiller kaldırılabilir mi, kaldırılmalı mı? Ancak bir takım değerlerimiz var. Bu değerlerimiz doğrultusunda resmi tatillerin kalması gerekiyor. Ama fazlalıklar varsa onlar kaldırılabilir demiştim. Ve Almanya'ya gelelim. Almanya'da sol partili bir milletvekili bayrağın ve İstiklal Marşı'nın değiştirilmesi gerektiğini söyledi. Parti meclis binasında açıklama yaptı. Daha sonra da Bundestag dediğimiz mecliste, yani genel mecliste bir konuşma yaptı. Ancak tüm siyasi liderler başta olmak üzere halk bu karara tepki gösterdi. Sol görüşlü partinin bu konuyla ilgili olarak bir daha açıklama yapmamak üzere rafa kaldırdıklarını açıkladılar. Efendim özellikle belirtmek isterim, nasıl bir Türk milliyetçiliği varsa unutmayalım ki Almanya'da da gerçekten köklü bir Alman milliyetçiliği vardır. Hepimizin çok yakından bildiği bir cümleyi sizlere söyleyeceğim. Özellikle Almanlar yurt dışına çıktıkları zaman İngilizce yerine kendi dillerini konuşmayı tercih ederler. Efendim bu da bize bir not olsun. Aşırı sağcılık Almanya'da aldı başını gidiyor. Sadece Almanya'da mı? Hayır. Avrupa'da, en başta Hollanda'da vardı bu. Daha sonra Danimarka'ya sıçradı. Aslına bakarsanız Danimarka'da yıllardır var. Hatta seçim afişlerine kadar yansımıştı. Seçim afişini hatırlayalım biraz isterseniz. Seçim afişinde 8-10 tane beyaz koyun, bir tane siyah koyun vardı ve altında bu siyah koyunu bulun, ortadan kaldırın, bunu çıkartın anlamına gelen cümleler yer alıyordu. Aşırı sağcılar hız kesmeden hayatlarına devam ediyorken Yeşiller Almanya'da Alternatif Parti yani AfD'nin kapatılması için meclise soru önergesi verdi. Hükümet ortaklarından SPD bunun yapılabileceğini, mantıklı geldiğini söyledi. Hatta SPD S Başkanı ve Çalışma Bakanı Bas, Yeşillerin önerisini dikkate alıyorum. Demokratik partilerle görüşmeye hazırız. Aşırı sağcı partilerin tutumları ele alınıp bir dosya halinde incelenmeli, gerekirse kapatılabilir dedi. Efendim hükümetin büyük ortağı CDU ve CSU partilerinin adına konuşan bu grup başkanı Jens Spahn, AfD ile bir hükümet kurmak gibi planlarının olmadığını söyledi. Ama kapatılması ile ilgili temkinli yaklaştıklarını açıkladı. Bu aslına bakarsanız ikinci bir haber. Neden? Çünkü şu anda 100 günü geçiren Başbakan Merz, Almanya Başbakanı 100 günün ardından kendisine sonuçlar iletildi ve mutsuz bir sonuç ortaya çıktı. Çünkü halk Almanya'da Merz hükümetinin gidişatını beğenmiyor. Olası bir erken seçim, kaldı ki zaten erken seçimle başa geldiler. Olası bir erken seçim sonrası AfD ile kesinlikle aynı platformda ve aynı hükümette yer almayacaklarını, alınmaması gerektiğini ifade etti. Kime? Frankfurter Allgemeine gazetesine yaptığı açıklamada.
Avrupa'da yaşayan birçok vatandaşın hayatlarında bir kez olsun Norveç'i görmesini isterim. Özellikle kış aylarında görülmesi gereken bir ülke. Hangi şehre giderseniz gidin, o mistik havayı yaşayacaksınız. Türkiye'de, özellikle Türkiye'den Almanya, Fransa, İngiltere gibi ülkeleri, klişe olmuş ülkeleri görmek isteyenlere de bir tavsiyem var. Lütfen Norveç'i deneyin. Şunu der gibi oldunuz biliyorum. Sanki bize vize veriyorlar. Verecekler efendim. Vermek zorundalar. Çünkü Avrupa'nın artık turiste ihtiyacı var. Tıpkı Suudi Arabistan'ın olduğu gibi. Kim derdi Suudi Arabistan yanına birini al gel ülkemi gez diyeceğini ya da sizler için, yani turistler için bir şehir planlayacağını. Dolayısıyla hayatta her şey değişiyor. Görüyorsunuz işte dünya artık gün geçtikçe küçülüyor. Norveç'i neden anlattım biliyor musunuz? Seçim oldu. İşçi Partisi, Solcu İşçi Partisi 28.1'lik bir yükselişle oylarını hem yükseltti hem de yerini sağlamlaştırdı. Hem ekonomi hem eğitim alanında ileri derecede yol kat etti. Ama en önemlisi neyi biliyor musunuz? Gelen tüm mültecileri %50 olarak geri gönderdi. Şu anda toplamda tam resmi olmasa da sadece 300 bin mülteci var. Ve bu 300 bin mültecinin tam 122 binini gönderme kararı aldı. Halk bu durumdan memnun. İsterseniz bir Norveç'e gidin, bakın neler var neler yok. Çok yakın zamanda bir Norveç seyahati planlarsanız sizin için çok iyi olacağını düşünüyorum. Dünyanın önemli turizm şehri olan Amsterdam'da bir anket yapılıyor ve kadınların %85'i saat 10'dan sonra ülkeyi ve şehri güvensiz buluyor. Efendim içimden rahmetli Ferdi Tayfur'un şarkısı geçiyor. Bana sor, bana sor. Efendim Amsterdam'a gittiniz mi bilmiyorum. Hollanda herkesin gitmek istediği ya da gitmesi gereken ülkelerden bir tanesi diyebilirim. Özellikle Giethoorn şehrine gitmemiz lazım. Orası masallar şehri. Lütfen arada bir bakın neler var neler yokmuş. Ama şunu söylemek istiyorum. Hollanda'nın özellikle esrar yasasından sonra ülkenin tamamının güvensiz olduğunu bitmedi. Gece kulüplerinin şehrin neredeyse ortasında yapılandığını ve bir türlü kaldırılamadığını da belirtmek isteriz. Tabii ki insanlar kendini bu tür ortamda güvensiz hisseder ama ben Hollanda'yı, Hollanda'nın birçok şehrini gittiğim, gezdiğim şekilde söylüyorum. Güvenli bulmuştum. Bir de siz isterseniz gecenin bir yarısı bazı ülkelerin bazı bölgelerinde yürüyün de bakalım neler hissedeceksiniz. Haber 25'in sonuna geldik. Dünyadan, Avrupa'dan ve Türkiye'den haberlerle karşınızdaydık. Sıcak gelişmeleri sizlere aktardık. Sizlerden de tek isteğimiz sosyal medyadan bizleri takip etmeniz. Özellikle YouTube kanalımıza abone olun. İlk haberi siz öğrenin. Bizlere sormak istediğiniz ya da öğrenmek istediğiniz yasalar varsa hem avukatlarımıza hem de sağlık çalışanlarımıza, doktorlarımıza danışarak sizlere bilgi verebiliriz. Efendim bizleri lütfen sosyal medyamızdan takip edin. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle mutlu kalın efendim.